Eğitim ve öğretime başlayan Dalaman Meslek Yüksekokulu zaman içerisinde büyüyerek bugün ikisi ikinci öğretim olmak üzere toplam altı bölümle faaliyet göstermektedir. Okulumuz yüzde yüz tercih olan oranına ulaşmıştır. Her yıl iki yüz kırk yeni öğrenci okulumuzu temsil etmektedir. Bugün itibariyle yedi yüz kırk kayıtlı öğrencimiz bulunmaktadır. Bugüne kadar toplam bin iki yüz seksen mezun veren okulumuz bugün yüz elli öğrencimizi daha mezun edecektir. Mezun öğrencilerimiz dünyanın ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde okulumuzu gururla temsil etmektedir. yedi yıldır gururla üniversitemize ve Dalaman'a hizmet etmeye çalışıyorum. En önemli başarımız Dalaman halkı ile bütünleşmiş bir okul olmaktır. Öğrenci ve öğretim elemanı sayısında arzu ettiğimiz artışı sağlamış bulunmaktayız. Okulumuz Dalaman'a yakışacak şekilde büyümektedir. Elde ettiğimiz başarılar çalışma arkadaşlarımın ve Dalaman halkının eseridir. Ayrıca Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Mansur Harmandar'ın çabalarıyla dört yıllık Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun kuruluş aşamasını başarıyla tamamladık ve öğretim elemanı kadromuzu oluşturduk. Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun kuruluş amacı, gelişen havacılık sektörünün ihtiyaçlarını karşılamak, bölgemizin Türkiye'de havacılık alanında marka haline gelmesini sağlamak, bölgede havacılık ve turizm sinerjisini yaratmak, gençlerimize yeni iş alanları açmak, havacılıkla ilgili bilgi üreten bir kurumu sektöre kazandırmak, Muğla ilinde havacılık bilgi ve ilgisini kazandırmak, Türkiye'de havacılığın gelişimine katkıda bulunmaktır. Bu bağlamda Sivil Havacılık Yüksekokulu bünyesinde Havacılık Yönetimi Bölümü, Uçak Gövde Motor Bakım Bölümü, Uçak Elektrik Elektroniği Bölümü ve Pilotaj Bölümü açılmıştır. Bu bölümler arasında ilk olarak Havacılık Yönetimi bölümüne öğrenci alımı yapılacaktır. Özetle Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu, üniversitemizin, ilçemizin, Muğla ilinin prestijini, gelirini, turizm potansiyelini arttıracaktır. Havalimanı ve havalimanında yer alan birçok işletme sayesinde önemli bir havacılık hizmet üretim noktası olacak olan Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu, öğrenci almaya başladıktan sonra havacılık konusunda bilgi üreten bir yapıya bürünecektir. Bu sayede dolaylı olarak önemli bir halkla ilişkiler ve tanıtım potansiyeli doğacaktır. Artık tüm bu hususları hayata geçirebilmek için sıra yeni ve modern binamızın temelini atmaya gelmiştir.
Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu binası bin yedi yüz metrekare taban alanı, toplamda altı bin metrekarelik kapalı alana sahiptir. Binamızda modern havacılık atölyeleri, on beş sınıf, yüz seksen beş kişilik konferans salonu ve öğretim üyeleri bir, üyeleri bürolarından oluşmaktadır. Bu binanın yapılabilmesi için rektörlüğümüz ile Dalaman Belediyesi arasında protokol imzalanmış olup binanın yüzde kırkını Dalaman Belediyesi, yüzde altmışını üniversitemiz rektörlüğü karşılayacaktır.
Evet değerli konuklar, üniversitemiz Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi artık epeyce gelişti. Şu anda kırk bini aşan öğrencimiz var. on sekiz fakültemiz var. dört tane lisansüstü eğitim yapan, master ve doktora yaptıran ara enstitülerimiz var. Bunun yanında kırkın üzerinde de araştırma merkezimiz var. Ayrıca bütün ilçelerimizde okullarımız var.
Bize, üniversitemize bir şey katarsak Muğla'ya katacağımıza inanıyoruz. Üniversiteye bir şey yaptırabilirsek, üniversitelerimize yetişen bu gençlerimizin, doktora yapan, lisans alan, ön lisans alan bu gençlerimizin Muğla'da veya Türkiye'mizin belli yerlerinde milli en önemli görevler yapacağına inanıyoruz. Onun için biz her zaman üniversitemizin yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Evet, atıyoruz. Evet, hepimiz şey yapalım. Şuraya mı? Evet. Allah kazasız belasız inşaatının kısa zamanda bitmesi dileğiyle temel atıyoruz. Nereye?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu, bilginin sevgiyle bütünleştiği üniversite, hayırlı uğurlu olsun.